Aşağıda verilenlerden hangisi katabolik bir olaydır demiş arkadaşlar. Katabolik reaksiyon neydi? Büyük moleküllerin parçalanarak daha küçük molekülleri oluşturduğu reaksiyonlardı arkadaşlar. A seçeneğine baktığımızda amino asitlerden protein sentezlenmiş. Yani küçük bir molekülden büyük bir molekül üretilmiş arkadaşlar. Bu bir dehidrasyon sentezidir. C seçeneğine baktığımızda glikoz artı fruktozun sükrozu oluşturduğunu görüyoruz. Bakın burada da monomerlerden yine disakkarit oluşumu gerçekleşmiş arkadaşlar. Bu da bir dehidrasyon sentezidir. Nükleotit nükleik asite ve yağ asidi gliserin yağ dönüşümü sırasında da yine dehidrasyon sentezi görülür arkadaşlar. Yani küçük moleküllerden daha büyük moleküllerin sentezi gerçekleşmiştir. Ancak B seçeneğine baktığımızda glikojenlerin glikoza dönüştüğünü görüyoruz. Glikojen depo polisakkarittir arkadaşlar. Hayvanlarda, mantarlarda ve bakterilerde glikozun fazlası glikojen şeklinde depo edilir. Bu glikojenin glikoza dönüşümü parçalanması yani yıkımı sonucunda gerçekleşir arkadaşlar. Bu da katabolik bir reaksiyondur. Doğru cevap B seçeneği. Farklı canlı türleri üzerinde yapılan ve canlıların ortak özelliklerinin araştırıldığı bilimsel çalışma sırasında gözlenen durumların olayları ile doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Açıkta bırakılan ekmeğin üzerindeki yeşil noktaların bir hafta sonra tüm ekmeği kaplaması. Bu nedir arkadaşlar? Yeşil noktalar bakterilerdir. Bakteriler bir hafta sonra tüm ekmeği kaplıyorsa eğer üremişlerdir arkadaşlar. Şekerli su çözeltisine maya hücrelerinin eklenmesi sonucunda gaz kabarcıklarının oluşması, bu da solunum sonucunda gerçekleşmiştir. Besi ortamına koyulan tek hücreli canlının etrafına bir süre sonra besin miktarının azalması demiş arkadaşlar. Bu da canlının beslendiğini bize göstermektedir. Doğru cevap A seçeneği. Aşağıdaki şemada bir bireyin karbonhidrat ağırlıklı beslenmesi sonucu meydana gelen dönüşüm olayları gösterilmiştir. Buna göre X ve Y olayları ile ilgili faktörlerden hangileri aynı olabilir demiş arkadaşlar. Birincisinde glikozdan glikojen sentezi yapılmış. İkincisinde ise glikozdan yağ asidi sentezi yapılmış arkadaşlar.
Glikozla yağ asidi de monomerdir. Yani bu bir dönüşüm reaksiyonuyla gerçekleşecek bir olay arkadaşlar. Bu da karaciğerde gerçekleşir. Glikozların fazlası yine karaciğerde glikojen olarak depolanır arkadaşlar. Dolayısıyla gerçekleştiği organ aynı olabilir. Ortamın pH'ine etkisi yağ asidi adı üzerinde asit bir madde arkadaşlar. pH'i azaltır. Ancak glikojende böyle bir durum söz konusu değildir. Kullanılan enzim çeşidi vücudumuzdaki her bir reaksiyon için birbirinden farklıdır arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü seçenek de aynı olamaz. Doğru cevap A seçeneği. Canlıların iç dengesinin sabit tutulması olan homeostaside hangileri etkili olabilir arkadaşlar? Boşaltım, solunum, beslenme gibi durumlar canlının iç dengesini sabit tutması için mutlaka gerekli olan koşullardır arkadaşlar. Dolayısıyla üçü de etkili olabilir. Doğru cevap E seçeneği. Canlılarla ilgili özelliklerinden hangileri tüm canlılar için ortaktır demiş. Besini dışarıdan alma bütün canlılar için ortak değildir arkadaşlar. Çünkü bazı canlılar kendi besinlerini kendileri üretirler. İnorganik maddeleri kullanma demiş. Su, mineraller ve madensel tuzlar inorganik maddelerdir arkadaşlar ve bütün canlılar bunu kullanmak zorundadır. Enerji ihtiyacını besinden karşılama. Bütün canlılar enerji ihtiyaçlarını besinden karşılarlar. Besinlerin sindirimini hücre dışında yapma demiş. Hayır, bazı canlılar besinleri hücre içinde de sindirebilir arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneği. Bir enzimin hidrolizi sonucunda grafiklerindeki değişimlerden hangileri kesinlikle gerçekleşir demiş. Enzimler protein yapıda moleküllerdir arkadaşlar. Dolayısıyla sindirildiğinde açığa amino asit çıkar. Birinci öncülümüz doğrudur. İkiye baktığımızda mineral miktarı artar demiş arkadaşlar. Basit enzimlerin yapısında mineral madde bulunmaz. Dolayısıyla kesinlikle gerçekleşir dediği için bu öncülü almıyoruz. Su miktarı azalır demiş. Bakın hidroliz. Hidro su demek arkadaşlar. Lizis parçalama demek. Hidroliz suyla parçalama. Yani suyu kullanarak enzimleri parçalamadır arkadaşlar. Dolayısıyla su miktarı azalmak zorundadır. ATP miktarı azalır demiş. Hayır arkadaşlar. Hidroliz reaksiyonlarında ATP harcanmaz. Doğru cevap B seçeneği.
Bitki hücrelerinde gerçekleşen çeşitli metabolik olaylara ait tepkimeler aşağıdaki şekilde verilmiştir. Buna göre numaralarla gösterilen bu tepkime çeşitleriyle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğru değildir? Birinci tepkime sadece hücre içerisinde gerçekleşir. Burada birinci tepkime arkadaşlar karbondioksitten besin üretimidir. Ve bu sadece hücre içerisinde gerçekleşir arkadaşlar. Kloroplastlarda gerçekleşir. Bitki hücresi dediği için. İkinci ve üçüncü tepkimeyi gerçekleştiren enzimler hücre içerisinde sentezlenir. Enzimler hücre içerisinde sentezlenir arkadaşlar. Hücre içerisinde ribozom organelinde sentezi gerçekleşir. İkinci öncülümüz de doğrudur. Dördüncü tepkimenin amacı fosforilasyonu gerçekleştirmektir. Fosforilasyon ATP sentezi demektir arkadaşlar. Dördüncü tepkimeye baktığımızda glikoz en küçük inorganik bileşiklerine kadar parçalanmış. Yani bu bir oksijenli solunum tepkimesidir arkadaşlar. Oksijenli solunum sonucunda da ATP sentezi gerçekleşir. D seçeneğimiz de doğrudur. Üçüncü tepkime hayvan hücresinde gözlenmez demiş. Hemen bakıyorum. Maltozun glikoza dönüşümü arkadaşlar. Maltoz nedir? Arpa şekeridir arkadaşlar ve hayvan hücrelerinde bu tepkime gözlenmez. Ancak C seçeneğine baktığımızda tüm tepkimelerde enzimler harcanır demiş arkadaşlar. Enzimler hiçbir zaman harcanmaz, kullanılır ve reaksiyondan değişmeden çıkar, harcanmadan çıkar arkadaşlar. Dolayısıyla C seçeneğimiz yanlıştır. Hücrede gözlenen gibi tepkimelerde Y molekülünün sükroz, T molekülünün lipid olduğu bilindiğine göre molekül çeşitleri ve tepkimelerle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Y molekülü sükroz arkadaşlar, sükroz suyla parçalanmış glikoz artı fruktozu oluşturmuştur. X ve Z'den birisi glikoz, birisi fruktozdur. T molekülünün lipid olduğu bilindiğine göre lipidler 3 molekül suyla parçalanarak 3 tane yağ asidi artı 1 tane de gliserolü oluştururlar arkadaşlar. İkinci öncüle baktığımızda n tane X bir araya gelmiş, K'yı ve N-1 suyu oluşturmuş arkadaşlar. Burada ben X yerine amino asit koyduğumda n tane amino asit bir araya gelerek proteini ve N-1 suyu oluşturur. Yani bu bir yapım reaksiyonudur, bir dehidrasyon sentezidir arkadaşlar. Öncülere bakalım. Birinci tepkime hidrolizdir demiş. Hidroliz suyla parçalama demektir arkadaşlar. Bakın burada sükroz suyla parçalanmış, glikoz ve fruktozu oluşturmuş. Birincisi doğru.
A molekülü yağ asididir demiş. A molekülü denklemde yerine koymuştuk zaten arkadaşlar. Yağ asididir. İkinci tepkimede enerji harcanır demiş. Dehidrasyon sentezinde enerji harcanır arkadaşlar. Y, K, T molekülleri polimer yapılıdır. Y bir disakkarit olan sükrozdur arkadaşlar. K protein, T ise lipittir ve bunların hepsi polimer yapılıdır arkadaşlar. Ancak Z molekülü laktoz değildir. Ya glikozdur ya da fruktozdur. Doğru cevap D seçeneği. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi DNA molekülünü RNA molekülünden ayırır demiş arkadaşlar. 3 çeşidinin bulunması RNA'ya ait bir özelliktir. RNA, mRNA, tRNA ve rRNA olmak üzere 3 çeşittir arkadaşlar. Polinükleotit yapıya sahip olması hem DNA hem de RNA'ya ait bir özelliktir. Protein sentezine görev alması hem DNA'ya hem RNA'ya ait bir özelliktir. Urasil bazına sahip olması RNA'ya ait bir özelliktir. Ancak çift zincirli sarmal yapıya sahip olmak sadece DNA molekülüne ait bir özelliktir. RNA molekülü tek zincirden oluşmuştur. Doğru cevap A seçeneği. Aşağıdaki kutucuklarda numaralandırılmış mineraller ve harflendirilmiş görevler verilmiştir. Buna göre aşağıdaki mineral görev eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Demir hemoglobinin yapısına katılır arkadaşlar. 1 A ile görevlendirilmiştir. 2'ye bakıyorum arkadaşlar. Magnezyum. Magnezyum klorofilin merkez atomudur arkadaşlar. Dolayısıyla 2C ile eşleşmiştir. 3'e bakıyorum. Kalsiyum. Kalsiyum kanın pıhtılaşması için mutlaka gerekli olan bir mineraldir arkadaşlar. 3 de B ile eşleşmiştir. Doğru cevap A seçeneği. Yukarıdaki grafik bir reaksiyonun enzimsiz ve enzimli olarak gerçekleşmesi sırasında gerekli olan aktivasyon enerjisi miktarını göstermektedir. Grafikle ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir?
X reaksiyonuna baktığımızda arkadaşlar enzimsiz bir ortamda gerçekleştiğini görüyoruz ve daha yüksek bir aktivasyon enerjisi kullanılmış. Y reaksiyonuna baktığımızda enzimli bir ortamda gerçekleşmiş ve daha düşük aktivasyon enerjisi kullanılmış. Buna göre X reaksiyonunu başlatan apoenzimdir demiş. Apoenzim bileşik enzimlerin protein kısmıdır arkadaşlar ve enzimin hangi maddeye etki edeceğini belirler. Birinci öncülümüz yanlıştır. Y reaksiyonunu ATP'nin sağladığı aktivasyon enerjisi başlatır. Enzimler bir reaksiyonu başlatmazlar arkadaşlar. Başlamış olan bir reaksiyonu hızlandırırlar. Dolayısıyla reaksiyonu başlatan ATP'dir. İkinci öncülümüz doğrudur. X'te enerjinin daha fazla kullanılması reaksiyonun kısa sürede gerçekleşmesini sağlar demiş. X'te ortam enzimsiz olduğu için arkadaşlar daha fazla enerji kullanılır ve yine ortam enzimsiz olduğu için reaksiyon daha uzun sürede gerçekleşir arkadaşlar. Üçüncü öncülümüz de yanlıştır. Doğru cevap A seçeneği. Canlıda bulunan moleküllere ait özelliklerinden vitaminlere ve minerallere ait olanlar hangi seçenekte doğru olarak eşleştirilmiştir? Hücresel solunumda sübstrat olarak kullanılmama. Vitaminler ve mineraller enerji vermezler arkadaşlar. Dolayısıyla hücresel solunumda da kullanılmazlar. Birinci seçenek hem vitaminlere hem de minerallere özgüdür arkadaşlar. İkinci seçeneğe baktığımızda inorganik yapılı olma demiş. Vitaminler organiktir arkadaşlar. Dolayısıyla inorganik olan minerallerdir. Tekrar tekrar kullanılma hem vitaminlere hem minerallere ait bir özelliktir. Bitkiler tarafından sentezlenebilenler vitaminlerdir arkadaşlar. Fotosentezle bitkiler vitaminleri üretebilir ancak mineraller inorganik olduğu için canlı vücudunda üretilemezler. Düzenleyici olma özelliği de hem vitaminlere hem de minerallere aittir arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneği. Zamanla deney tüpünde meydana gelen değişimlerle ilgili aşağıdaki grafiklerden hangisi çizilemez? İçerisinde glikoz, sükroz, laktoz ve protein molekülleri bulunan bir deney tüpüne bitkisel özüt ilave edilmiştir. Buna göre arkadaşlar bitkiler sükrozu parçalayıp glikoz artı fruktoza dönüştürmüş olabilir. Dolayısıyla sükrozun parçalanması sonucunda glikoz açığa çıkar ve glikoz miktarı artabilir. Yine aynı şekilde arkadaşlar fruktoz miktarı da artabilir.
Sükroz parçalandığı için miktarı azalır. Proteinler de yine arkadaşlar bitkisel özüt tarafından parçalanıp amino aside dönüşebilir. Ancak laktoz süt şekeridir arkadaşlar ve hayvansaldır. Dolayısıyla bitkiler laktozu sindiremezler. Doğru cevap C seçeneği. DNA'dan mRNA sentezlenirken harcanan moleküllerinin harcanma miktarlarıyla ilgili bağıntı hangisinde doğru olarak verilmiştir? DNA'dan mRNA sentezlenirken arkadaşlar baz, şeker ve fosfat kullanılır. Dolayısıyla kullanılan fosforik asit ve riboz şeker miktarları birbirine eşittir arkadaşlar. Ama kullanılan baz çeşitleri adenin, guanin, sitozin, urasil olmak üzere 4 çeşit olacağı için baz miktarı şeker ve fosfattan daha azdır arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneği. Oksijenli solunumla yıkımı sırasında en çok su molekülü oluşan organik bileşikle ilgili hangileri doğrudur demiş. Oksijenli solunumla yıkımı sırasında en çok su molekülü oluşan organik bileşik yağlardır arkadaşlar. Yağlar yapısında çok sayıda hidrojen atomu bulundurur ve yıkımı sırasında çok fazla su açığa çıkar. Yağlar suda çözünmez. Bu öncül doğrudur arkadaşlar. Üçüncü sırada yapı maddesi olarak kullanılır demiş. Birinci sırada yapı maddesi olarak proteinler, ikinci sırada yağlar, üçüncü sırada ise karbonhidratlar kullanılır arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlıştır. Doymuş yağ asitlerinden oluşan çeşitleri bulunur arkadaşlar. Evet, tereyağı, kuyruk yağı, iç yağlar doymuş yağ asitleridir. En az enerji veren organik bileşiktir demiş. Hayır, en fazla enerji veren organik bileşik yağlardır arkadaşlar. Doğru cevap D seçeneği.